Çok ağır, çok karanlık bir süreci geçiriyoruz. Aslında yıllardır hukukun üstünlüğünden uzaklaştığımız bu sürecin en büyük kırılma noktalarından birisini geçtiğimiz dönem milletvekili meslektaşımız Can Atalay'ın Anayasa Mahkemesi kararının uyulmaması süreciyle yaşadık. O dönem ifade etmiştik. O dönem altını çizerek ifade etmiştik. Bu basite indirgenecek bir konu değil demiştik. Bu sadece bir kişinin kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkının ihlali veya seçme ve seçilme hakkının ihlali değildir demiştik. Bu gittiğimiz yolu çok net gösteriyor demiştik. Bu anayasal devlet ve anayasal demokrasi ilkesinden açıkça uzaklaştığımızı gösteriyor demiştik. O zaman aslında bugünü görerek bu uyarılarımızı yapmıştık. Şimdi karanlığın belki de en ağır noktasındayız. Eğer hukuk devletinden bu kadar uzaklaşılmışken, hukukun kırıntısını bile arar hale gelmişken, hukuk bu kadar örselenmişken, buna dair Türkiye'deki seksen beş milyonun cumhuriyete dair, hukukun üstünlüğüne dair ufacık da olsa bir inancı varsa bunu siz kıymetli meslektaşlarımıza borçluyuz.
İstanbul Barosu Başkanı ve Yönetim Kurulu'nun görevden alınması hukukun üstünlüğüne doğrudan bir saldırıdır. Avukatlık adaleti savunma mesleğidir. Dün olduğu gibi bugün de adaletin, hukukun ve savunmanın yanında olacağız. Yargı bağımsız ve tarafsız olduğu ölçüde adaleti sağlar. Ancak bugün yargı siyasetin gölgesinde şekillenmekte. Kararlar hukuka değil siyasete göre alınmaktadır. Ankara Barosu bu durumu siyasal yargı olarak tanımlamaktadır. Siyasal yargı kuvvetler ayrılığını yok sayan, hukuku siyasetin aparatı haline getiren bir anlayıştır.
Türkiye derin bir yargı ve yürütme krizi içindedir. Anayasa Mahkemesi kararları tanınmamakta, savcılar iddianame bile hazırlamadan hüküm niteliğinde açıklamalar yapmaktadır. Gizli tanık beyanlarına dayalı soruşturmalar, özgürlüğü bağlayıcı tedbirler ve ifade özgürlüğü üzerindeki baskılar artık rutin hale gelmiştir. Soruşturma dosyaları taraflardan gizlenirken basına servis edilmekte, savunma hakkı sistematik olarak ihlal edilmektedir.